Kornalar, mornalar. Welcome to İstanbul Santana. Reklam mı lan? Santana diyor ki ne oldu, misafirlerimi oturttun mu diyor. Yerlerinde protokol var diyor. Mecburen çocukları merdivene oturttum. Bana bak diyor, sikerim protokolü. Carlos Santana! Carlos Santana!
Aleykümselam.
Ben kendi ellerimle soyuyorum seni.
Dokunma bana.
Saygı gösterin mahkemeye biraz. 992'ye 60 davacı Nebahat Işık.
Namusumuz, vicdanımız, insanlığımız. Ben Osman.
Tabii, başka ne olacağını sanıyordun?
İmkansızı yakalamak istiyorsan elini kirletmekten kaçınmayacaksın.
Şimdi efendim sizlere çocukları sevindirmek ya da bir çocuğu sevindirmek teması üstüne bir konuşma yapmak istiyorum. Geçmişteki tabii anekdotlarımızdan da biraz faydalanacağım. Hep 1980'li yıllar, 90'lı yıllara gidiyoruz. Sevgili Can Yılmaz da bana hep söylüyor. Abi de senin de yani en performanslı yılların hep 80'li 90'lı yıllarmış diye. Tabii o yıllar hep gençlik yılları olduğu için doğal olarak da son derece aktif geçen yıllar, hareketli geçen yıllar. 1985 senesinde Alanya İncekum Club Motel'de animasyon, su sporları, müşteri karşılama departmanı falan filan bir sürü işleri yapan bir tim olarak çalışıyoruz. Otelin yapısı gereği hep söylediğim gibi animasyon grubu daha otel müşterisi kapıdan içeriye girdiği andan itibaren otel müşterisiyle kaynaşır. Kim kimdir, nedir bilirsin, tanırsın ve o bir haftalık süre içerisinde otel müşterisiyle gerektiğinde bir aile olursun, onların oğlu olursun, evladı olursun. Doğal olarak orada bir hafta güzel bir tatil geçirmelerini sağlarsın. Türlü türlü dostluklar elde edersin. Mektuplar yazılır, adresler alınır, telefonlar verilir falan. Biz de 1985 senesinde Alanya İncekum Otel'de animasyon yaptığımız yıllar. Otele gelen turistleri yavaş yavaş böyle tanıyoruz, biliyoruz artık ismiyle, milliyetiyle, medeni haliyle bile artık tanıyacak vaziyetlere geliyoruz. Bir akşam otelin diskoteği kapandı. Böyle sabaha karşı 2:30-3 suları falan. Biz de animasyon ekibi oturduk. Böyle Akdeniz manzaralı şahane bir mehtap var. O zamanlar şey çok modaydı. Bu şeftalili bir içecek vardı. Neydi paşam? Archers mıydı? Archers. Ha, Archers ve portakal suyuyla kokteyller yapıyoruz falan. Onları içiyoruz. Öyle bir dönem. Birdenbire bir kadın müşteri çığlık çığlığa geldi. Kadın nasıl bağırıyor? Yardım edin, yardım edin. Oğlum ölüyor falan diye. Ne oldu falan diye koşturduk. Dedi ki çabuk koşun. Oğlum ölmek üzere, yardım edin. Hemen fırladık. Kadın da Avusturya'dan Türkiye'ye tatile gelmiş. Hiç unutmuyorum. Mühendis aslında. Elke isminde Viyana'da yaşayan bir hanımefendi. 5 yaşında bir oğlu var, Clemens. Ve bir de babası. 3 kişi tatile gelmişler. Kadın bize feryat figan geldi. Oğlum ölüyor, yetişin dedi.
Koştuk odaya, bir baktık çocuğu yatağa yatırmışlar. Dede başında, adam ağlamaklı. Yatak çarşafları falan kan içinde. Biz çocuk bir yerini kesti ya da çocuğa bir şey oldu falan diye bakarken anladık ki idrar yollarında bir problem varmış çocuğun. Çocuk işeme zorluğu çektiği için iç kanama yapmış. İç kanama yapınca da yatak çarşafı falan her taraf batmış kan revan içerisinde ve çocuk da ağlıyor falan. Ne yapalım ne edelim dedik. O zaman da otelin doktorunu uyandırdık. Doktora dedik ki baba kalk gel. Çocuk perişan vaziyette, yetiş. Doktor kalktı geldi, baktı, muayene falan etti. Dedi ki sorun gayet basit. Oğlunuz sünnetsiz olduğu için dedi penisin ucundaki deri şöyle yapıştığından idrar dışarıya çıkamıyor. İdrar dışarıya çıkamadığı için de içeriye doğru baskı yapıyor ve iç kanama yapıyor idrar yollarında. Onun için dışarıya doğru böyle bir kanama yapıyor. Şimdi isterseniz ben buna bir ağrı kesici yapayım. Çocuk sabaha kadar rahat rahat uyusun. Ondan sonra da dedi gereken tedavisini yaparız. Annesi de sordu nasıl bir tedavi yaparız diye. Adam da dedi ki benim size tavsiye edeceğim şey sünnet. Eğer çocuğu sünnet ettirirseniz o penis derisini kesecekler. O içeriye doğru kıvrılacağı için çocuk bundan sonra hayatının sonuna kadar rahat eder. Sünnet nedir, nasıl yapılır falan filan bunları sordu. Doktor da anlattı. Yani sünnet geleneği işte Müslümanlarda vardır, Musevilerde vardır. Dolayısıyla da sağlıklı bir şeydir. Bence hazır yeri gelmişken bunu çocuğa yaptırın. Böylece çocuk rahat eder dedi. Doktor işte bir iki tavsiyelerde bulunduktan sonra gitti. Elke de bize dedi ki ya ben bu sünneti nasıl yaptıracağım? Dedi ki Elke sen bize bırak. Biz sünnet işini aynen üstleniyoruz dedik. Ertesi gün otel yönetimine söyledik. Dedik ki efendim Bayan Elke'nin oğlunda böyle bir problem var. Çocuğun sünnet olması lazım dedik. Bir anda otel yönetimi ayağa kalktı. Biz yapalım. Adam bir anda otel yönetiminin torunu oldu. Dediler ki otel yönetimi olarak çocuğa sünneti biz yapacağız. Tamam dedik. Annesi de kabul etti. Sünnet hazırlıklarına falan giriştik. Şimdi dedik ki şimdi bu yabancılar biliyorsun sağlık, mağlık, steril bu işlere falan çok takıntılı oldukları için hani Afsallar köyünde görev yapan berberi gel abi şu çocuğu bir de sünnet et desek Almanlar, Avusturyalılar, Avrupalılar ne alaka yani böyle bir operasyonu niye berbere yaptırıyorlar diye kıl kaparlar. Onun için yabancılardan da bir şikayet olmasın, biz bunu Alanya Devlet Hastanesi'nde aslanlar gibi yaptıralım dedik. Bu haber otelde bir duyuldu. O ana kadar bize Guten Morgen, Guten Appetit diyen bütün Alman amcalar, Neubert amca, Helga yenge alayı bizden selamı sabaha kestiler. Bütün otelin surat böyle. Kimse kimseyle konuşmuyor. Bize hep surat ediyorlar, tavır ediyorlar. Sonradan anladık ki otelde şöyle bir dedikodu yayılmış. Eğer bu çocuğu sünnet ettirirseniz sünnetten sonra da çocuk Müslüman olacak. Müslüman olduktan sonra da aileye birkaç kuruş para verilecek. Bir de bedava tatil imkanı sağlanacak.
Hemen otelin resepsiyon müdürü Gökmen'i aradık. Gökmen doğma büyüme Almanyalı olduğu için Gökmen'cim dedik, sen şu hemşerilerine bu işin Müslümanlıkla, Musevilikle bir alakası olmadığını, çocuğa son derece sağlıklı bir operasyon yapacağımızı, bunun gerekli olduğunu anlat dedik. Gökmen çıktı. Heute Abend meine Damen, alle zusammen anlattı falan filan. Almanlar ya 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 deyip ikna oldular. Sünnet için gerekli tarihleri aldık. Ameliyathaneyi hazırladık. Dedik ki efendim toplu halde buradan Alanya Devlet Hastanesi'ne gideceğiz. Çocuğu sünnet ettireceğiz. Turistler bu işe çok meraklılar. Hiç hayatlarında sünnet operasyonu görmedikleri için biz de gelip görmek istiyoruz dediler. Görmek istiyoruz deyince Alanya İncekum arasındaki 30 kilometrelik mesafeye 60 arabalık konvoyla gittik. Hazırlıklarımızı yaptık. Önce Alanya çarşısına indik. Sevgili Clemens'e çok güzel bir sünnet kıyafeti aldık. Beyaz pantolon, gömlek, burasında maşallah, kafasında şapkası. Afsallar köyünden süslü püslü bir tane at getirdik. Atı süsledik. Davullar, zurnalar, biz de düğün sahipleri olarak takım elbiseler, kravatları taktık. Bütün arabaları konvoy halinde çıkardık. Arabaların hepsinde flamalar var böyle sağında solunda renkli ülke bayrakları. Biz konvoy halinde yola çıktık. Hayatımda hiç unutamadığım bir manzara. Tam Alanya ile İncekum arasında bir köyün içinden geçerken yol kenarında köylüler oturuyorlardı. Birdenbire flamalı arabaları görünce Cumhurbaşkanı geliyor zannedip hepsi ayağa kalktılar. Oradan geçtik. Alanya'nın içinde bir şehir turu atıldı. Kornalar, mornalar, geziyoruz falan. Clemens rüyada gibi, annesi, dedesi, ulan Türklerde demek ki sünnet düğünü böyle oluyormuş diye. Çünkü çocuk Cumhurbaşkanı muamelesi görüyor. Alanya'nın tam girişinde Alanya İlçe Emniyet Müdürlüğü bizi eskortlarla karşıladı. Polis sirenleri, motosikletler, bilmem neler. Müthiş havalıyız. Geldik Alanya Devlet Hastanesi'ne. Alanya Devlet Hastanesi'nde çocuğun sünneti yapıldı. Sünnete bütün turistler kameralarla daldılar nasıl oluyor diye çekmek için. Sünnet operasyonu bitti. Çocuğu aldık, otele getirdik yine konvoy halinde. Otele bir geldik ki otelin açık havadaki plaj diskoteğine koskocaman bir sünnet yatağı kurulmuş. Sağda solda böyle etli pilavlar, açık büfeler, içkiler, müzik var. Otel yönetimi Clemens'e öyle bir sahip çıktı ki yani ancak kendi torunlarının sünneti olsa ancak bu kadar olurdu. Oynayanlar, halay çekenler falan filan. Bu arada Clemens'e böyle bir sünnet operasyonu yapılacağını duyunca bütün yabancı basında olayla ilgilendi. Alman gazeteciler geldiler, Avusturyalılar geldiler, TRT geldi. İşte o sünnet konvoyu, sünnet olayları falan hep televizyonlarda da yayınlandı. Biz gece eğleniyoruz. Clemens'in keyfi yerinde, çükünü kestirmiş, yatmış.
Her gelen çocuğa bir hediye veriyor. Ya altın takıyorlar, ya para takıyorlar ya da saat takıyorlar. Ben hayatımda hiçbir sünnet düğününde bir çocuğa bu kadar çok saat takıldığını görmedim abi. 300 tane falan saati oldu çocuğun. 150 tane dolma kalemi var. Öyle büyük bir şey var yani, hediye akını var. Gece birdenbire bir faaliyet oldu. Geliyor, geliyor, geliyor falan. Ne oluyor dedik abi. Dediler ki o zamanki Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı vardı, Necmettin Karaduman. Necmettin Karaduman da hemen otelin yanındaki Orman Bakanlığı'nın kampında kalıyormuş. Haberlerde bunu görünce ya hanım bu otel de bizim yanımızda, gidelim şu evladımıza biz de bir altın takalım demiş. Necmettin Karaduman Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olarak ben yavruya altın takacağım deyince Alanya İlçe Emniyet Müdür, muavin, bütün protokol, vali, mali kim varsa 50 kişilik bir heyetle geldiler. Flamalar, sirenler, mirenler, annesi şaşırdı. Yenge de şaşırdı ne oluyor diye. Necmettin Karaduman da buna altınlı altınlı falan taktı bilmem ne. Halaylar malaylar çekildi ve tam 3 gün 3 gece düğün sürdü abi. Civar köylerden gelenler, altın takanlar, hediye verenler, fotoğraf çektirenler, sonunda tatilleri bitti. Otel yönetimi onlara ayrı bir jest yaptı. Dedi ki Eylül ayında sizi tekrar bir hafta misafir etmek istiyoruz dedi. Biz aldık bunların çantalarını, bavullarını Alanya'dan Antalya Havaalanı'na bizzat götürdük uğurlamak için. Artık düğün sahibiyiz ya. Biz de çünkü bir yerde sadıç gibi olduk. Sahip çıkalım diye getirdik, uçağa bindirdik. Yemin ediyorum otele geldiklerinde 2 bavulları vardı. Giderken 5 bavulla gittiler. Zannediyorum o 5 bavulun, yani fazladan 3 bavulun ikisi komple saat doluydu zaten. Çocuk herhalde dedim Avusturya'da kendine bir saat dükkanı açacak kadar büyük bir sermaye edinmiştir diye. Ne oldu? Neticede biz de Avusturyalı bir evladımızı sevindirmiş olduk, mutlu olduk. Ve hayatımız boyunca unutamayacağımız bir an yaşamış olduk. Şimdi bu çocukları sevdirmekle ilgili hikayeye girdik ya, onunla ilgili başka bir şey daha anlatacağım size. Carlos Santana'yı hepimiz tanırız. Carlos Santana dünyanın gelmiş geçmiş en büyük 100 gitar sanatçısı arasına girmeyi başarmış çok büyük bir imparator dememiz lazım. Yani defalarca Grammy ödülü almış, yapmış olduğu şarkılarla, besteleriyle, sözleriyle, üstelik de kardeşiyle beraber kurmuş olduğu şirketle beraber artık trilyarder denebilecek seviyeye gelmiş. Yoksulluktan zirveye doğru giden müthiş bir başarı öyküsü Carlos Santana'nın. Hatırlarsanız Carlos Santana'yı bizden sonra gelen kuşak acaba unutur mu, hatırlamaz mı diye o dönemin en ünlü sanatçıları Carlos Santana'yı tekrar bir daha hatırlatabilmek için Carlos Santana ile bir sürü düetler yaparak onun albümünde yer aldılar ve Carlos Santana tekrar bizden sonraki gelen kuşağın da hatırlamasına vesile olacak işler yaptı. Carlos Santana o kadar büyük bir sanatçı ki bir kere yapmış olduğu bestelerde çaldığı gitarı Parçanın tonuna ve cinsiyetine göre seçen bir adam. Mesela bazı şarkıları kadın şarkısı olduğu için kadın gitarı dediği, yani kadın özellikleri taşıyan bir gitarla çalıyor o sese göre. Bazı parçaları var erkek şarkıları, onlar da erkek gitar çalıyor. Bazı şarkıları var cinsiyetsiz, onlar da cinsiyetsiz şarkıları çalan müthiş bir adam ve aynı zamanda da kendisi çok büyük yoksulluk ve sefalet dolu yıllardan geçtiği için de kardeşiyle birlikte önemli bir vakıf kurmuş ve o vakıfla kimsesiz çocukları sevindirmeye çalışan, onların sorunlarını çözmeye çalışan, onları topluma yeniden kazandırmaya çalışan büyük bir vakfın da başında. Carlos Santana 2000'li yıllarda bir Türkiye'ye gelmişti ama ondan önce geldiği zaman 1989-90'lı yıllarda Türkiye'ye gelmesinin sebebi de Carlos Santana da bir dönem bu tasavvuf meselesine falan acayip ilgi duymuş. İşte Hazreti Mevlana'yı biliyor, Yunus Emre'yi biliyor. Bunların üzerine çok fazla kafa yormuş bir adam ve ettiği çok güzel bir laf var. Hayatta diyor Müslüman olabilirsiniz, Hristiyan olabilirsiniz, Musevi olabilirsiniz ama siz sadece insanlığa sevgi götürdüğünüz zaman, çocukların yüzünü güldürdüğünüz zaman, faydalı olduğunuz zaman ancak Tanrı katında makbul bir insansınız diyebilecek kadar bilge biri. 1989-90'lı yıllarda Carlos Santana İstanbul'a geldiğinde Carlos Santana'yı o organizasyonu yapanlardan bir arkadaşım da bana bu olayı kendisi bizatihi anlattığı için ben de bunu kendi kitabımda da yazmıştım. Haşırt dı Bilekbord'da. Burada da size anlatmaya çalışayım. Carlos Santana İstanbul'a geliyor. Geldikten sonra Santana'yı havaalanında karşıladı. O zamanki Atatürk Havaalanı'nda. Geldikten sonra Carlos Santana'yı otele yerleştiriyorlar. Diyorlar ki efendim bugün ne yapmak istersiniz? Hani otelde mi kalmak istersin yoksa çıkıp gezmek, dolaşmak mı istersin? Santana diyor ki ben ilk defa Türkiye'ye geliyorum. Zaten 2-3 gün buradayım. Onun için otelde kalmaktansa çıkıp bir İstanbul'u bir gezelim, bir dolaşalım, halkın içine karışalım diyor. Halkın içine karışıyorlar. Carlos Santana zannediyor ki ulan herkes hani fotoğraf, fotoğraf saldıracaklar. Hiç kimse Carlos Santana'yı tanımıyor. Adamın da bundan mutsuz olduğu diye bir şey söz konusu değil. Tam tersine çok rahat. Çünkü kimse kendisine Carlos Santana muamelesi yapmıyor. Kaldı ki böyle adamların öyle kompleksleri de yok. Beni niye kimse tanımadı kardeşim diye kompleksi de yok. Çok mutlular. İşte Ayasofya, Sultanahmet, aman Ahmet, yaman Ahmet derken bakıyor ki Carlos Santana orada bir tane Sultanahmet'te böyle bir açık bir kahve var. İnsanlar oturuyorlar. Bizim tercüman arkadaşımız da zannediyorum Murat'tı ismi, yanlış hatırlamıyorsun. Murat'a diyor ki ya şurada diyor oturalım. Biraz istirahat edelim hem de çevremdeki insanlara bir bakayım diyor. Oturuyorlar. Carlos Santana Türk kahvesi istiyor. Buna güzel bir Türk kahvesi söylüyorlar falan. Kahvesini içiyor, beraber oturuyorlar böyle Sultanahmet Meydanı'nda gelene geçene bakıyorlar. İnsanlar da devamlı gidiyor geliyor. Birdenbire Oturdukları kahvenin duvarının önüne roman boyacı çocuklar geliyorlar. 5-6 tane çocuk. Duvarın oradan buna bağırıyorlar. Carlos Santana! Carlos Santana! Welcome to Istanbul Santana! Yırtıyorlar kendilerini. Carlos Santana da şaşırıyor. Ulan diyor İstanbul'a geldim. Havaalanında kimse ilgi göstermedi. Otele gittik. Hiç çıktık Sultanahmet falan dolaştık bulaştık. Burada ilk defa boyacı çocuklar beni tanıdılar. Enteresan diyor. Çocuklara diyor ki gelin diyor içeriye diyor. İşaret ediyor gelin diyor. Çocuklar içeriye girmek isteyince mekan sahibi garsonlar çocukları kovuyorlar. Size buradan müşteriyi rahatsız etmeyin diyorlar. Girmeyin içeri falan filan. Bunlar çocukları iteliyor. Carlos Santana gelin diyor. Anlıyor ki orada bir problem var. Çocuğa diyor ki git diyor çöz diyor. Gelsin çocuklar buraya diyor. Çocuk gidiyor diyor ki baba bıraksanız da çocuklar gelsin. Garsonlar diyorlar abi milleti rahatsız ediyorlar ya bırak girmesinler. Oğlum diyor yanındaki adam dünya sanatçısı. Adam diyor istiyor boyacılar. Şimdi biz bunlara ayıp olur diyor. Herife nasıl diyelim diyor. Bırak gelsinler. Tamam gelsinler. Geliyorlar çocuklar. Santana'nın yanına çöküyorlar. Santana bunlarla tercüman vasıtasıyla konuşuyor. İşte adın ne, yaşın ne, şudur, budur falan filan. Çocuklara diyor ki siz diyor beni nasıl tanıdınız diyor. Kimim ben, nereden tanıdınız? Çocuklar diyor biz seni biliyoruz. Sen dünyanın en büyük gitar sanatçılarından birisin. Büyük ustasın sen diyorlar. E peki beni daha önce dinlediniz mi? Yo dinlemedik. E nereden biliyorsunuz benim büyük usta olduğumu diyor. Çocuklar diyorlar ki biz diyorlar müşterinin ayakkabısını boyarken bazı müşteriler gazete okurlar. Buradan fırça atarken biz de arada böyle gazeteye bakarız diyor. Ayakkabıyı boyarken orada gördük diyorlar. Dünyanın en büyük gitar sanatçısı, büyük rockçı Carlos Santana İstanbul'a geliyor. Biz seni diyorlar gazeteden biliyoruz. Santana çok mutlu oluyor. Çocuklara ikramlar falan filan bulunuyor. Diyor ki beni dinlemek ister misiniz? Çocuklar isteriz tabii diyorlar. Diyor ki benim misafirlerime diyor yarın akşamki konser için davetiye ver hepsine. Çocuklar diyorlar ben tek gelemem, benim abim var, benim ablam. Hepsine ikişer kişilik davetiye ver diyor. Çocuklar ikişer kişilik davetiyeyi veriyor. Carlos Santana diyor ki yarın akşam saat 21'de sizi açık havadaki gösterime bekliyorum. Tamam mı? Tamam. Çocuklar yiyorlar, içiyorlar. Ayakkabısını, çizmesini boyuyorlar Carlos Santana'nın. Santana para vermek istiyor. Hayır diyorlar. Sen diyorlar delikanlı adamsın. Biz senden para almayız. Çocuklarla sarmaş dolaş oluyor. Çocuklar gidiyorlar. Ertesi gün çocuklar ellerindeki davetiyelerle İstanbul Cemil Topuzlu'daki Açık Hava Tiyatrosu'nun önüne geliyorlar. Davetiyeleri gösteriyor. Kapıda gelip diyor ki bu davetiyeler buranın değil VIP kapısının diyorlar. Çünkü Santana onlara VIP davetiyesi vermiş. Protokol davetiyesi. Çocuklar protokolün önüne gidince protokoldeki herifler davetiyelere bakıyor. 6 tane roman çocuk ellerinde VIP davetiye var. Siz diyorlar bunu nereden çaldınız? Çocuklar diyorlar ki biz bir yerden çalmadık. Biz Santana'nın arkadaşıyız. Santana bize verdi.
Siktir lan diyorlar. Santana'nın arkadaşıymış. Hangi arabayı patlattınız abi? Araba maraba patlatmadık. Biz Santana'nın arkadaşıyız diyorlar. Bırak lan. Çocuklara sille tokat. Ellerinden davetiyeleri alıyorlar çocukları. Kaybolun lan buradan, gözümüz görmesin sizi diye. Çocuklar salya sümük ağlıyorlar. Perişan vaziyetteler. Ulan ne yapalım, ne edelim? Soruyorlar, soruşturuyorlar sanatçıların girdiği yer neresi diye. En son tarif ediyorlar. Diyorlar ki ta arka taraftan, açık hava tiyatrosunun arka girişinden sanatçılar giriyor diye. Çocuklar arka kapının oraya geliyorlar. Orada da güvenlik var. Güvenlik diyor ki ne oldu, nereye gidiyoruz? Biz diyorlar Santana'nın arkadaşlarıyız. Bizi içeriye almadılar ki siz Santana'nın arkadaşı. <laughs> Lan falan yapıyorlar. Oradan da kışkışlanınca çocuklar feryat figan Santana, Santana, Santana diye bağırmaya başlıyorlar. Adam da duyuyor kulisten. Ya diyor dışarıda bir feryat figan var, ne oluyor diyor Santana Mantana falan diye. Murat gidiyor, koşturuyor, geliyor. Ya diyor senin diyor boyacı çocuklar gelmiş diyor. Arka kulise gelmişler falan diyor. Niye yerlerine geçmediler diyor. Bilmiyorum diyor. Çocuklar bağırıp çağırıyor. Diyor ki getir benim misafirlerimi diyor. Çocuklar geliyorlar. Sümükler akıyor buradan. Falan. Adamın da içi yanıyor herifin, tamam mı? Nasıl olur böyle bir şey falan filan diyor. Çocuklar da anlatıyorlar. İşte biz davetiyeleri verdik. Bizim elimizden aldılar. Bizi sille tokat kışkışladılar. Biz de ancak buraya senin yanına kadar gelebildik diyor. Tamam diyor, sorun yok, oturun, sakin olun. Murat'a diyor ki çocukları götür yerine oturt diyor. Misafirlerimi diyor. Murat çocuklarla beraber sahnenin yan merdivenlerden iniyor. Açık hava tiyatrosuna bir geliyor ki dükkan ağzına kadar dolu. Çocukların yerlerinde belediye başkanının baldızı, damadı, devlet su işlerinin genel müdürünün karısı ve kızı, Karayolları Bölge Müdürü'nün karısı kızı, falancanın valinin bilmem nesi, bütün protokol çocukların yerini almış ve kalkmıyorlar. Adam diyor ki kardeşim bunlar Santana'nın misafirleri. Kalkın, adamlar yerine oturacak. Bunlar mı diyorlar Santana'nın misafiri? Evet bunlar. Şaşırıyorlar ulan boyacı çocuklar Santana'nın misafiri. Biz kalkmayız diyorlar. Kalkmayız deyince Murat da çaresiz ne yapacak? Konserin başlamasına 5-10 dakika var. Zaman da daralıyor. Diyor ki ya çocukları oturtalım falan. O basamaklara birer tane böyle şey koyuyorlar. Küçük şeyler var ya plastikten. Stroköpükten yapılan şeyler onlardan. Çocuklar da onların üstüne böyle tek sıra oturup Santana'yı bekliyorlar. Murat içeriye geliyor koştur koştur. Santana diyor ki ne oldu, misafirlerimi oturttun mu diyor. Oturttum diyor. Nereye oturttun? Yerlerine mi diyor. Diyor ki yerlerinde protokol var diyor. Mecburen çocukları merdivene oturttum. Bana bak diyor. Sikerim protokolü diyor.
Ben diyor sizin affedersiniz protokolünüzü sikerim. Onların diyor hepsi benim misafirim. Eğer diyor sahneye çıktığımda benim misafirlerimi benim verdiğim yerde oturur vaziyette görmezsem çıkarım. Bu açık hava tiyatrosundaki herkese bu olayı anlatırım. Benim misafirlerime böyle terbiyesizlik yaptıkları için kusura bakmayın ben konser falan vermiyorum derim. Tek bir pena bile vurmadan basar giderim. Sonunda tazminatmış, davaymış neyse de kuruşuna kadar karşılarım diyor. Git diyor aşağıdakilere söyle. Murat tekrar iniyor aşağıya. Konser gecikmiş, 5 dakika olmuş, 10 dakika başlamıyor. Millet aşağıdan alkış malkış. Aşağıda protokol tarafı karışıyor. <laughs> Kaynama var. Onlar kalkmıyor bunlar falan filan. Uzuyor iş çünkü. Adam yani basıp gidecek herif. Sonunda diyorlar ki protokoldekilere bakın bu oturduğunuz yerler Santana'nın misafirlerine ait kardeşim. Eğer siz buradan kalkmazsanız bu adam da sahneye çıktığında misafirlerini burada görmezse herif konser falan vermiyor, basıyor gidiyor. Onun için kalkın misafirler yerine otursun. Açık havada 5000 kişi böyle hayranlık içerisinde bakarken arkadaşlar protokoldeki arkadaşlar kalkıyorlar. Santana'nın boyacı romanlar yerlerine oturuyor en ön sıraya. Santana da yan taraftan böyle kesiyormuş durumu ne oluyor diye. Murat geliyor, misafirlerim yerine oturdu mu? Oturdu. Şimdi konsere başlayabiliriz diyor. Çıkıyor sahneye, yıkılıyor tabii İstanbul. Aşağıdaki roman çocuklara bakıyor. Her şey yolunda mı? Çocuklar tamam diyorlar. Ondan sonra bir dalıyor zaten açık havanın üstünde böyle güvercinler uçuşuyor müzikle beraber. Onun için de Santana gibi adamlara ne diyorlar paşam? Adam, adam, adam. Eyvallah.